Kayboldular ya. Heh. Geminin oradalar. Ne yapıyorsunuz gemide? Artık inmelisiniz.
Ya gemiyi
Gemiyle nereye gidiyorsunuz?
Bodrum'a.
Bodrum'a mı? Kaptan o zaman güverteyi çevir. Çevir, Bodrum'a doğru çevir. Aynen. Mumuço kim?
Ne?
Ha? Sen mi yardımcısın?
Evet, Rüya dur.
Peki. Peki Emir'le Rüzgar? Emir'le Rüzgar nerede?
Dur, güverteden
Siz burada kalın, Bodrum'a doğru gidin, ben geliyorum. Allah'ım, Bodrum'a gidiyorlarmış. Neredeler? Emir'le Rüzgar nerede? Heh, trene binmişler. Aa, trene binmişler. Emir, trene mi bindiniz? Ne güzel bir tren bu böyle. Emir, tren gidiyor. Çuf çuf çuf. Burada da kocaman bir çınar ağacı var. Hem de ışıklı ışıklı. Emirler nerede kaldı bakalım? Aa, geliyor Emir'le Rüzgar geliyor. Thomas treni geliyor. Seni gördüm. Seni de gördüm. Nereye gidiyorsunuz? Siz de mi Ankara'ya? Aa, ne oldu? Bitti mi? Hadi inelim bakalım. İkiniz de inin yavaşça. Heh, yavaşça teyzeciğim. Emir sen de yavaşça in. Buradan Rüzgar da oradan gidin. Buradan. Bak çıkış burası. Gelin. Heh, gelin bakalım gidelim Efe ile Rüzgar Rüya'ya bakalım. Emir gel buraya. Anneciğim ona binmiyoruz. Çünkü Emir bir şey diyeceğim. Emir bana bak, kartımızda para bitti. Para bitti anneciğim, binemeyiz. Yasak. Yasak yasak bu. Emir, kartımızdaki para bitti. Ha böyle girilmiyor ki, yasak öyle. Emir bir şey söyleyebilir miyim sana? Gel beni dinle, gel kartımıza para dolduralım gidip ama önce Efe'yi bulalım mı? Hadi gel Efe'yi bulalım anneciğim. Sonra bu trene binelim, tamam mı? Sen çok mu sevdin trenleri? Ama bizim bindiğimiz bundan daha küçüktü değil mi? Bak Allah, Rüzgar da geldi. Hadi koşun Efe ile Rüya'yı bulalım. Neredeler bakalım. En son Bodrum'a gidiyorlardı. Bakalım neredeler? Bakalım. Burada bir yerlerdeler.